Geldi bak, en arkadan öne geldi. Hadi bakalım. Apo bakma Apo. Apo bakma. Gel gel gel. Bakma gel. Gel. Gel geliyor gel. La neye döndürüyorsun? Ağır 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 ağır. Ağır gidiyor. Ağır.
Yünüm Böğet eski Selçuklu Türklerinden kalma bir geleneğimiz. Eski Türklerde yunmak, yıkanmak anlamına gelen, yünmek anlamına gelen yunmak. Böget de suyun önüne set çekerek böğemek, yani biriktirmek. Oradan gelen bir yünüm böget, yünmekten ve suyun önüne set çekerekten koyunların yıkaması, temizlenmesi amacıyla yapılan bir gelenek.
Vallahi iyi yani. Yani kalabalıkmış lan.
Eski Türklerden bu yana devam ede gelen bir gelenek ama bizim köyümüzde bizim atalarımızdan duyduğumuz kadarıyla en az yedi yüz elli sekiz yüz yıldır yapıldığı yönünde canlı kaynaklar bize bu bilgiyi aktardılar.
Milletten önce inat etti koyun.
Hasanpaşa'nın özelliği şu, yani biz bu gelenek e, şenlik olmadan da daha önceden sürekli yapıla geldiği için mesela bizim e, koyunların suya indiği yer falan her şey doğal ortamda. Yani bir e, şey yapmadık biz, e, doğallığını bozmadık. Yani bu geleneği. Ha, e, diğer bazı yerlerde yapılıyor. Evet, orada da yıkamalar yapılıyor ama oradaki yıkamalar e, yani e, biraz daha insan eli dokunarak özelliğini kaybetmiş. Bizim Hasanpaşa'nınki e, yani o eski coşkusunu ve özelliğini. Biz bunu kendimiz söylediğimiz zaman kendi e, geleneğimizi övmek anlamı ama gelen misafirler başka yerdeki yıkama törenlerine katıldıkları zaman, bize geldikleri zaman e, mesela dışarıdan gelen e, sanatçı arkadaşlarımız var, e, basın mensupları var. Bunlar aktarıyor bize. Yani buradaki hava, buradaki doğallık, buradaki coşku başka yerde görmüyoruz. Aradaki fark bu.
Bizim e, Yünüm Böğet e, bir gün öncesi başlıyor. Bir gün öncesi aslında daha önce başlıyor. Koyunun e, hazırlanması, boyanması gibi hazırlıklarımız var. Ayrıca e, bizim burada evlerde yemekler pişirilir, temizlik yapılır. Aynı bir bayram hazırlığı gibi hazırlıklar yapılır evlerde. Gelen misafirleri ağırlamak için. E, yapılan bu hazırlıklar sonrasında ilk gün e, koyunların suya inişi, Yünüm Böğet'in bir antrenmanı dediğimiz tostos töreni yapılır bir gün öncesi. E, dün o yapıldı. Tostos töreni yapıldı. Tostos töreni bir nevi koyunların suya, bugünkü suya inmesinin tepeden aşağıya e, çobanın elcik koyunlar dediğimiz e, sürüyü peşinde sürükleyen koyunları bir antrenman gibi düşünebiliriz. Tabii biz bunu yirmi iki yıl önce e, bir şenliğe dönüştürelim kararı verdik. E, bu kararı vermemizde rahmetli Takmaz abimizin de e, çobanların e, hası dediğimiz, yani bu, bu yılda onun anısına yaptığımız öyle bir karar aldık. yirmi iki yıl önceden şenliğe dönüştürdük. E, işte dün o yaptığımız tostos töreni ve şenliğini yaptık. Sabaha kadar e, sağdan e, uzak yerlerden, yakın yerden gelen misafirlerimiz eğlendiler.
Ağır gel, ağır. Köpeği ağır.
Çünkü güneş doğduktan sonra güneş ışığının suda yansıması koyunun gözüne yansıdığı için ışık koyun suya girmez. Onun için sabahın erken saatlerinde başlanır. Beş buçuk altı gibi. Çevre köylerden gelen sürüler öncelikle suya inerler ki bu bizim Türk toplumunun misafirperverliğinin bir göstergesidir. Öncelikle misafire öncelik verilir. Ayrıca e, inen sürüler, yıkanan sürülerin çobanı hemen şeyden çıkmaz, sudan çıkmaz. Daha sonra gelen e, sürülerin yıkanmasına yardım eder. Bu yardımlaşmanın, e, hoşgörünün, sevginin, saygının da bir göstergesidir. Sürüsü yıkanan çoban suyun içinde nara atarak yaptığı zararları, kimin bahçesinde, kimin tarlasında otlattığını e, orada naralarla, manilerle söylediği zaman da artık o bir günah çıkarma gibi. O yaptığı zararlardan sorumlu tutulmaz. Bu da Türk toplumundaki hoşgörünün simgesini e, gösterir. Daha sonra e, koyunu yıkanan çoban sudan çıktıktan sonra onun yakınları sürüsüne sahip çıkar. E, eşi, çoluğu çocuğu da en yeni elbiseleriyle, çantalarla beklerler.
Sudan çıkan çoban o en yeni elbiselerini giyer. Artık o çoban için bir bayramdır. Nasıl biz e, milli bayramlarımız veya dini bayramlarımızda en yeni elbiselerimizi giyerek bayram e, kutlaması yapıyorsak, bayramlarda öyle giyiniyorsak o da çobanlar için bir bayramdır. En yeni elbiselerini giyerek çoban bayramına böylece katılmış olur. Bir de bu e, uzaktan yakından e, herkesin toplanması, e, bu Yünüm Böğeti geleneğini devam ettirmesi e, Türk toplumunda e, birlik beraberliğin, e, sevgi ve saygı ortamını e, paylaşmanın e, göstergesi olarak e, yıllardan beri devam eden, yani yıkamanın dışında böyle anlamlar da taşıyor bizim geleneğimiz. Suya en iyi giren çobanlara ödül töreni yapılır. Ödül töreni biraz da semboliktir. Yani aslında orada her çobanın suya inmesi, orada halkın alkışları en büyük ödül. Yani ama son zamanlarda bu jüri oluşturarak ödüle dönüştürüldü. Ee, yani bu şekilde e, bir de ödülle sonuçlandırıyoruz.
Neye göre seçiliyor oradaki çobanın birinciliği?
Şimdi orada eski çobanlardan oluşan bir jüri var. Jüri puanlama yapıyor. Mesela e, birden ona kadar e, inenlerin mesela e, çobanın sürüsü ilk seferde indiyse ve elci koyun dediğimiz boyalı koyunlar çobanın arkasına hiç tereddüt etmeden onunla birlikte suya atladıysa o birinci olur veya dereceye girer. Ama suyu girmedi, suyu gördü, geri döndü. O işte çoban koyunla arasındaki iletişimi kuramamış e, oluyor. O dereceye giremiyor. Yani geri döndüyse veya suya girmediyse o tabii dereceye giremiyor.
Burdur Tefenni Hasanpaşa Köyü Muhtarı İsmail Aksoy. Ee, bu Yünüm Böğet şenliklerimiz hemen hemen yedi yüz elli yıllık bir geçmişe sahip. Ee, geleneksel olarak, şenlik olarak yirmi ikincisini yapıyoruz bu sene. Ee, tabii bunda e, belediyeden sonra, muhtarlığa geçtikten sonra e, yaptığımız dördüncü şenlik. Ee, dün şenliğimizde e, normal e, sanatçılarımız vardı. Tostos sanatçılarımız ve akşamla akşam on ikiden sonra sabahleyin beşte başlayan Yünüm Böğet e, koyunların e, suya inme e, şeysi vardı. Onu gerçekleştirdik.
E, ismim Velat Alay.
Birinci olduğunuz neler hissediyorsunuz?
Buralıyım. E, çok mutluyum, gururluyum birinci olduğum için. E, bu geleneği devamlı yaşatmak istiyoruz.
Peki o anda neler hissettiniz? Yani o sürüyle birlikte koşarken.
Vallahi çok heyecanlanıyoruz. E, elbette mutlaka.
Emeğini çekiyoruz. İşte böyle karşılığını da aldık mı bizden mutlusu olmuyor. Öncü olan koyunları yemliyoruz. E, yani belli oluyor zaten. E, o koyunlar kendini belli ettiği zaman da öne çıkıyor. E, yemlen veyahut da çobana yakın oluyor, sadık oluyor. E artık o kendi kendine geliyor her şey.
Peki o anda ne diye bağırıyorsunuz koyun gelmesi için?
E, o çok önemli. O koyun e, o sese e, ihtiyaç duyuyor yani. O sesi duyduğu zaman koyun daha hızlanıyor, daha böyle seviniyor, daha hızlı koşuyor. Yani ses çok önemli.
Yani neler söylüyorsunuz o anda?
Ya işte hani böğette yaptığımız o ün diyoruz biz ona. E, onu yapıyoruz işte. Başka da bir e, harici seslendiğimiz yok.
Bu sizin ilk birinciliğiniz mi?
Yok. E, bu bayağı dört beş oldu.
dört beş kere oldu.
dört beş oldu.
Getirdim ben elbise. Arabanın içinden geldiler.